Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün ilk videom aslında. Akvaryum dip çekimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir de akvaryumlarımı göstereceğim ilk videom olduğu için. Devam etmeyi de düşünüyorum böyle videolara. Eğer izlenme güzel olursa, keyfim de isterse düşünüyorum daha çok. Akvaryumları göstereyim ben. Şöyle bir 30'a 30'luk bir akvaryumum var. 25 litrelik. Molly ile Lepistes karışık besliyorum. Bu da Molly'm de bir buçuk gün, bir gün önce de şey doğurdu burada. Yeni aldım bunu, akvaryuma saldım. Lepistes besliyorum. Yerli şey. Ben özel türümü tam bilmiyorum daha bak. Erkeğini göstereyim, siz anlarsınız. Yoruma yazarsınız arkadaşlar. Böyle üretim değil aslında. Bu çok görsel şeyliğine kurdum. Burada 80'e 30'luk mu? Tam 80'e bir şey işte. Akvaryumum var. Ciklet besliyorum. Sarı prensesler daha yoğun. İmparator besliyorum iki tane de. İmparatoru almayı düşünüyorum. Dişisi çünkü çok düşük. Çok küçük pardon. Bu dişi değil mi arkadaşlar? Ben öyle diyebiliyorum da. Erkeği bu, dişi bu. Siz anlarsınız alttan. Ben çok iyi bilmiyorum. Ben ondan önce 3 yıl falan Lepistes baktım. Bu ilk şeyim, bakışım benim. Ciklete. Ciklet de şu benim bu balığım. Geçen kusturdum, ağzında şey vardı yavru. Burada da şey yavru akvaryumu bu. Burada bir tane vatoz var. Vatoz var da yavruları emmez. Bunu hepiniz için söyleyeyim. 10 tane burada ciklet yavrusu var. Şöyle göstereyim size. Böyle. Ciklet bekleyin be. Arkada bir şey düşüyor da onu şey yaptım. Suyu değiştirmeye başlayayım. Zaten bu akvaryumun şeyini yapacağım. Dip çekimini yapacağım. Başlayayım o zaman. Hatta bir yere sabitleyeyim. Öyle yapayım. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar ayarladım, hemen geldim. Şey aldım. Dip çekim sifon deniyor hatta buna. Ondan getirdim hemen. Yoğurt kabına dolduracağım bu 5 litrelik. Şuraya kadar şey yapacağım. Çekeceğim. Çünkü ben bir hafta olmadı tam. Bir 5-6 gün önce de ben 5 gün hatta aynen 5 gün. 5 gün önce de yine ben temizledim şeyine kadar. Normal 3'te birini alacaktım. 3'te 1'in yarısı. <laughs> Öyle bir şeyini alacağım. Bu 5'i de 5 liraya kalmayacağım bu arada. 5'i dökeceğim, bir daha getireceğim. Yani bunun ağzına kadar da olacak bu yoğurt kabı. Sonra tekrar dökeceğim. Şöyle sabitleyeyim. Hatta dur şunu da şöyle yapayım.
Bunu da böyle yapayım. Buraya da tutturayım şöyle. Doluyor şu an, geldi. Şöyle de şey yapalım. Şu kayamın üstüne şeyler oldu ya. Bu kayayı da ben içine girerler diye yaptım da ya şu büyükler için falan değil de bu girerler diye yaptım ya, hiç girmiyorlar. Şu bir de küpüm var benim böyle bir tane. Bu dikey de durabiliyor. İki deliği var. Buna hiç girmiyorlar nedense. Hep şu kayayı kullanıyorlar. Yoruma yazarsınız arkadaşlar. Doluyor bu da. Bu ağzına kadar doldu. Ben hemen döküp geleyim. Hemen döktüm geldim. Bir 5 litrelik daha alacağım. Ama şey düşünüyorum ben. Ben bunu zaten almıştım bir hafta öncesinden. Ya bir hafta diyorum işte 5 gün öncesinden. Ondan dolayı bu değil de bunu mu dip çekimi yapsam diyorum ya. Ama bu da çok şey olmadı ya. Bir hafta olmadı bu da. Şöyle pislik yok aslında, berrak. Yavrularımızdan çok ölen olmuş, şimdi fark ettim. Canlı olanlar yukarıda, böyle halsizler aşağıda. O zaman yok, devam edelim ya, boşver. Dur hemen şeyi geri, neyse dur ya. Kesmeye gerek yok, direkt alayım. Bir de yemleme yapacağım ben birazdan ya. Keşke yemlemeden sonra yapsaydım ya. Ben şöyle de şey yapayım bunu. Bunu da tam az önce oradan çıktık. Bu sefer de buraya götüreyim. Suyumuz geliyor. Gelmeye başladı. Oo. Orada ne pislik varmış lan. Ananı avradınız. Kum gitti. Onun kumu gitmemesi lazımdı.
Oğlum harbi kumu gitmemesi lazım ya. Bu çok yanlış oldu. Kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Kum zaten bol bol var akvaryumda. Alt akvaryumumuz dolmuş, hemen boşaltıp geliyorum. Hemen. Döktüm geldim. Şimdi döktüm suyu. Tekrar şey yapacağım. Siz de dur şöyle sabitleyeyim kamerayı. Akvaryumun üstüne. Gözükmüyor. Çekeyim bir. Böyle daha iyi ya. Tamam. Gözüküyor şu an. İki tane beşlikten yani 10 litre su koyacağım. 10 litre su çektim. Oh oh oh. Bir tane daha beşlik getiriyorum. Aslında bu su yeter. Böyle de yapabilirim de. Yapmayacağım. Bir de şu iş filtrenin olayı çok güzel. Mesela şimdi eskiden burada pipo filtre vardı. Ben böyle su koyunca pipo filtre tortular şey yapıyor hemen. Dağıtıyor. İş filtre de o yok işte. Tortuları direkt içine alıyor. İş filtre ondan dolayı ben çok seviyorum iş filtreyi ya. Normalde çok kullandığım şey değil de ciklet akvaryumun olduğu için kullanıyorum. Yeter. Hemen şöyle şey yapayım. Böyle ağzına kadar doldu. Şimdi ben bu kapağı falan üstüne koyayım. Geleyim, hatta şey var mı lan? Yok yok, direkt geleyim. 2 dakikadan gelirim ben. Bekleyin. Koydum geldim hemen. Şeyi de açtım hemen, iş filtreyi. Çok güzel ya. Akvaryumdan bahsedeyim bu arada. Bir de size bir şey soracağım ben. Az önce size dur bir daha göstereyim boyutunu. Şu cüce değil bu arada. Normal vatoz buradaki. Gözüküyor mu?
Oğlum. Bak bekleyin, tam şurada bir tane vatoz var. Şu kadar falan. Şunu kapatayım. Şu kadar falan vatoz. Ben ciklet vatoz diye Pet Shop'tan aldım. Ben bunların arasına attım. Vurmaya başladı. Aslında şu büyükler değil de çok. Şunlar dokunup kaçıyordu, şu küçükler. Onlar dokunup kaçıyordu. Ben de ondan dolayı aldım ben de buraya. Geri ışığı kapatayım. Çok kötü oldu. Ben de aldım. Şimdi yemeklemeyi de yapayım. Yemek de vereyim. Yemek vermek için ama geri ışığı açacağım. Çünkü yavrular görmeyecek. He. Arkadaşlar ben yavrular için bir de şöyle bir probiyotik yem kullanıyorum. Öneriniz olursa bir de ben canlı yem artemia kullanmıyorum. Bu daha hızlı şey büyütüyormuş yavruları. Bu satılmaz bu arada. Şeylik aldım ben. Grup şeklinde böyle. Şimdi şuradan şunu al buraya koy. Peki şu sabitleyeyim telefonu. Hemen alacağım geri zaten. Şöyle dursun ya telefon ya. Ya hay senin am. 2 dakikalığına alıp geliyorum. Aldım yemi elime. Böyle bak küçük bir şey böyle. Yavruların tam ağzına sığabilecek şekilde. Şöyle göstereyim bir. Yukarıdan saldım, gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle küçüklükleri yere düşmeye başladı onların önünde. Hiç etek şeyler yok ya, çok yavaşlar. Neyse artık bir iki dakika sonra kapatayım. Bunların yemesini bekleyeyim. Kapatıp yemek vereyim. Daha iyi oluyor o zaman. Bir iki dakika bekledim. Yemek yediler şeylerini. Biraz da aşağı döküldü. Şimdi cikletleri vereyim. Ya bu cikletlerin yemek şeyi çok güzel ya. Hep bir anda saldırıyor ya. Bayağı iyi. Ah, tamam. Göstereyim. İlk önce bir gelsinler. Elimi görünce geliyorlar. Oğlum toplansanıza lan. Bak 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 ya. İşte ciklet balığın farkı ya. Lepistes'te falan bunlar olmuyor işte ya.
Bir de bir tane daha ciklet türü vardı. O da çok güzel ya, yemek yiyor. Yırtıcı. Neydi ya? Saldırgandı biraz. Köpek balıklarıyla falan yaşayabiliyor. Ha, Oscar Oscar. O da çok iyi ya. Atıyorum. Bu arada ben yemek verirken hiçbir şeyi kapatmıyorum. Kişiden kişiye değişir. Ben kapatmamayı tercih ediyorum cikletlerde. Yeter size. Ben lepisteslere genellikle şöyle şey karışık yem veriyorum. Şöyle, şurada gözükür belki ha. Böyle karışık yem veriyorum arada. Arada şundan veriyorum. Bu da yaprak yem, içini göstereyim hatta. Böyle bir hatta şimdi bundan verelim. Vereceksem kapatmayayım bunu. Şunu koyayım. Bir de bak şöyle bir yaprak yemim var. Bacağımdan destek verirken nereye kaçtım. Bu lepistes yemi, ben bunu çok iyi bilmiyorum da. Babamın arkadaşı verdi bana. Balık besliyorum diye. O da 2 metrelik akvaryum vardı onun. Bu cikletleri de veriyorum arada. Şeye de lepistesler de yiyor ama denedim. Yiyor. Ama genellikle ben lepisteslere şundan veriyorum. Bundan. Çok o daha iyi. Ya kendimce daha iyi. Bir de şöyle bir yem var. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Böyle. Yorum yazarsınız artık. Bu ciklet yemi mi? Babamın arkadaşı verdi de ben bilmiyorum hiç. Bu. Hatta göstermişken bütün yemlerimi göstereyim ya. Diskus yemim var bir tane. Ciklet yemi biliyorsunuz hani az önce attım diskus yemi. Az önceki de diskus yemi ama karışık. Ne ciklet pet shopçu bir şey demiş. Cikletler için kabız olmamaları için öyle bir şey. Hatta dur göstereyim. Ama ben karıştırdım diskus yemiyle. Nerede lan? Ha, şurada. Bak aralarında yeşillik var. O işte karıştırdım ona diskus yemine. Karıştırıp verin demişti. Hatta aslında öyle çok <laughs> hiç demedi de öyle bir şey. Bir tane şöyle bir yemim var. Mesela balık strese falan girdiğinde yeni aldığımda rengi gidiyor ya. Ya da klorlu su koyduğumda. Bu çok iyi ya. Hatta dur içinde göstereyim size. Etkisi de bayağı iyi ya. Çok en etkisini gördüğüm yemlerden bir tanesi bu. Ananı avradını.
Şöyle çok kötü bir kokusu var. Ama etkisi çok iyi ya. Şöyle göstereyim şeylerine. Böyle çok garip bir şey. Yumuşak. Sert de değil. <clears throat> Çok kötü koktu ya. Zehir kokuyor ya. Şöyle temizleyelim. Kapakları da atalım. Ben daha 1,5 günlük falan oldukları için bunlara yem vermiyorum. Yem verince de ben probiyotikten vereceğim. Az önce ciklet balıklarına gösterdiğim küçük yavrular için. Ondan vereceğim. Şöyle şey yapayım. Böyle yürü. Abi bunlar hep elime geliyordu. Niye şimdi gelmiyorlar? Oh. Bir de arkadaşlar ben buraya bir şey almak istiyorum. Karides. Karidesle ilgili çok bilgim yok. Ben buraya karides alsam lepistes herhalde yavrularını falan yiyormuş. Lepistes yaşıyor. Ben onu önceden denedim de. Moliler vuruyor mu bir şey oluyor mu bilmiyorum. İnternette de hiç araştırmadım. Yorum yazarsınız artık. Şey var bir de çöpçü var bu akvaryumda. Ama çöpçü çok bir şey yapacağını zannetmiyorum ya. Şey. Çöpçüye baksan yerde dolaşmıyor. Şöyle kapatayım. Verirken de göstereyim böyle. Arkadaşlar böyleydi, bu kadardı video. Eğer izlenme falan yüksek olursa devam da etmeye ederim. Devam. Yani böyle akvaryumlar. Daha da akvaryum kurmayı düşünüyorum. Böyle arkadaşlar işte. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.